Merhabalar. Yeni bir günden herkese selam olsun. Ben çıktım gidiyorum arkadaşlar. Çok sallanıyor kamera. Fizik tedavi merkezine gidiyorum. Manuel terapi alıp almamam gerektiğini soracağım. Kafamdaki soru işaretlerinin cevabını alacağım eğer gecikmezsem. Görüşebilirsem tabii. İşte böyle güne başladık arkadaşlar. Artık yavaş yavaş videolarımı çekmeye başlamak istiyorum ama inşallah çekebilirim. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Onunla beraber şeye gideceğiz işte. Fizik tedavi merkezine gideceğiz. Çarşı da çok kalabalıkmış. Öyle söylediler. Tabii 17 gün kısıtlamadan sonra herkes kendini sokağa attı. Heh, kolum ağrımasın diye kamerayı diğer elime aldım, telefonumu. Yağmur da atıştırmaya başladı arkadaşlar. Böyle işte yeni bir güne daha başladık. Çok şükür Rabbime, Rabbim dermansız dert vermesin. Hiç dert vermesin de dermansız dert de vermesin. Şimdi gidiyorum işte. Sizler neler yaptınız? Görüşemedik. Bir aydır ben video çekemedim. Bir ayı geçti. Çekemedim yani hiç. İnanın evin işini gücünü hiçbir şeyini yapamadım ki. Bütün evin işini gücünü Ali ile Cansucuğum yaptı. Yemeği, ekmeği, tatlımıza kadar yaptılar sağ olsunlar. Caner'cim bile mutfağa girdi yani, düşünün. Ah. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Onunla beraber fizik tedavi merkezine gideceğiz. Bir danışacağız. Maskeyle de unuttuk yani gezmeleri, evden dışarı çıkmaya çıkmaya. Şimdi ben hızlıca gideyim, işimi halledeyim. Sonra detayları size inşallah anlatırım. Ali Beyciğim de şey dedi, hani saat 4'e kadar işini hallet. Sonrasında beraber eve döneriz dedi. Muhtemelen onunla döneceğim ya da yürüyeceğim. Yani 17 gün, hatta ben bir aydır çıkmıyorum. Evde olmanın acısını biraz yürüyerek çıkarmam lazım. Şimdi gidiyorum. Arkadaşımla buluştum. Sonra fizik tedavi merkezine gittik. Oradan telefon numarasını aldım arkadaşlar. Telefonda görüşeceğim çünkü eve terapiye gitmiş fizyoterapist. Sonrasında biraz çarşıda dolandık. Yağmurda birazcık ıslandık Arzucumla beraber.
Ahmak ıslatan.
<laughs> Ne dedin anlamadım mı?
<laughs> Ahmak ıslatan.
Ahmak ıslatan mı deniyor? Ha.
Azıcık sevince.
Öyle ıslandık birazcık. Sonra Aslıcım annesindeymiş Bahçeler Mahallesi'nde. Hava da güzel. Kısıtlamanın arkasından da sokağa çıkmışken, yağmurda durmuşken dedik Aslı'nın yanına da bir gidelim.
Yürüyüş.
Onu da bir görelim. Hem yürüyüşümüzü yapmış olalım. Şöyle bir unutmuşuz yolda yürümeyi arkadaşlar.
Ay gerçekten ne güzel ot kokuyor.
Evet.
Aldın mı?
Evet. Ya buralar böyle müstakil evlerin olduğu düz ayak çok güzel bir yer.
Yani şu pandemide burada yaşayan insanlar o kadar şanslı ki.
Evet.
Şimdi gidiyoruz işte, Aslıcığımın yanına gidiyoruz. Bir onları da bir ziyaret edelim. Ondan sonra evimize döneriz inşallah. Artık eve gittiğim zaman arayacağım. Telefonda görüşeceğim fizyoterapistle. Yarın için artık randevum olur. Yoksa ufak bir görüşme mi ayarlarız? Bilmiyorum. Bizde durumlar böyle. Şimdi size ortalığı bir göstereyim. Bakın böyle burada insanlar müstakil evlerde evlerini yaptırmış. Mis gibi. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Bize de nasip etsin inşallah. Böyle tavukları da çiftlik, tavuk çiftliği gibi işte böyle yerleri de var.
Kümesi ne kadar güzel olmuş.
Hem yazlık hem kışlık Arzu. Hem açık hem kapalı, ne güzel.
Evet. Hava nasıl değişti şuraya gelince.
Değil mi? Ya.
Mis mis.
Çarşının kalabalığı, gürültüsü.
Vallahi. Yürüme mesafesi ama.
Yani ağaçların, yaprakların şıkırtaması, Allah'ım. Çok özledim. Vallahi köyümü de çok özledim arkadaşlar. Bilmiyorum sizler gidebildiniz mi? Memleketinizde misiniz? Gördünüz mü annenizi, babanızı, akrabalarınızı? Arzucuğum şu poşetlerin altında ne var? Şimdi ben çok anlamadığım için.
Onu hiç bilmiyorum ki. Kavun karpuz olabilir. Kavun karpuz dikiyorlar ama öyle gözükmüyor şu an. Ne desem boş.
Yani buradan alıp başka bir yere mi götürecekler yoksa burada tamamen büyüyen bir şey mi olacak acaba?
Yok, burada büyür onlar. Hani kavun karpuzu böyle yapıyorlar ama evet.
Fide dikmişler de.
Aha, soğuktan etkilenmesin diye.
Hı hı.
Ama kavun karpuz ekim zamanı geldi herhalde, değil mi? Olmuştur.
Kavun karpuz dikiyorlardır herhalde Arzu.
Olabilir yani. Hı hı.
Buralar böyle işte arkadaşlar. Arsalar, satılık arsalar var ama pandemiden sonra her şey ikiye katlandı. O yüzden
Güzel. Şurası ne ki? Marul mu acaba? Nasıl bak şey yapmış bahçe. Yeşillenmiş. Marul değil mi?
evet olabilir.
Marula benziyor.
Şu araç bir geçsin. Azıcık yaklaşırız. Vallahi yeşillik gibisi yok. Gerçekten toprak gibisi yok değil mi Arzu?
Evet.
Baksana baklalara falan.
Mis mis. Aynen.
Tarlandan topla tazecik.
Kıyıda bile büyümüş.
Evinde pişir. Ya bir de Bafra'nın toprağı o kadar bereketli ki arkadaşlar.
Burası özellikle sulu olduğu için.
Ha ha. Burası ırmak yatağı oluyor daha burası.
Irmağa yakın, evet. Hı hı.
Şey bir de böyle bahçenden toplayacaksın çıtır çıtır. Evine girip pişireceksin. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Herkesle beraber bize de nasip etsin inşallah.
Amin. <laughs> Amin.
Biz şimdi biraz hızlanalım, yürüyüşümüzü yapalım. İkinci günden selam olsun arkadaşlar. Dünkü videomu tamamlayamadım, bitiremedim. Çünkü O kadar çok özlemişim ki arkadaşımla bir araya gelmeyi, sohbet etmeyi, muhabbet etmeyi o kadar çok özlemişim ki inanın telefonu elime alıp onu çekmek, bunu çekmek aklıma bile gelmedi. Hele de bu 17 gün kısıtlamadan sonra böyle özgürlüğe, oksijene kavuşunca gerçekten hiç aklıma gelmedi çekmek. Eve gelince de çok yorgunum çünkü o kadar çok yol yürüdüm ki böyle Arzucumla beraber işte gittik. Sonrasında tekrar geriye yürüdük. Sonrasında Cansucum da geldi çünkü Aslı'nın kızı Vuslat, Cansu'nun da çok yakın arkadaşı, ortaokuldan beri arkadaşlar. O da geldi arkamızdan. Böyle bahçede açık havada biraz oturduk. Sonrasında da hep beraber toparlandık. Evimize geldik işte. Akşamleyin de ben öyle koltukta oturdum kaldım. Artık yeni bir güne daha başladık. Dün ben fizyoterapistle görüşememiştim. Akşam eve geldiğim zaman telefonda bayağı detaylı bir şekilde görüştük. Bugün için bana randevu ayarlayacaklardı. Az önce de telefon geldi, saat 3'te randevumuz var, gideceğim, görüşeceğim. Dedim dünkü videonun arkasına böyle devamını getireyim, başlayayım. Çayımızı demledik, yumurtamızı da haşladık arkadaşlar. Şimdi mutfağa gireceğim. Cansucuğumla beraber kahvaltı tabağımızı hazırlayacağız. Sonrasında da ortalığımızı toparlarız. Orada işte bilgisayar duruyor. Şamdan mı diyeyim, işte mumluklar falan bu tarafta, şamdan değil. Fener diyelim, orada falan yerlerini değiştirdik. Biraz böyle ben dizi izliyorum. Bu hastalık döneminde bayağı bir dizi izledim. Çünkü Cansucuğum oyalanmam için dizi izletti bana. Kolum ağrıdı. Şöyle şöyle geleyim. Kolumun ağrısını azıcık kolumu dinlendireyim. Böyle koltuğa dayadım kolumu şimdi. Cansucuğum beni diziye alıştırdı arkadaşlar. Dizi izledim falan böyle vakit geçirebilmek için. Çünkü ev işi yapma, el işi yapma. Ondan sonra hiçbir şey yapma. İnanın erkekten farkım yoktu benim. Böyle hani işten evine gelir, yemeğini yer, koltuğa geçer oturur ya. Aynen o hesaptım ben de. Gerçekten zor bir dönemdi benim için. Ev ahalisi için de, ailem için de zor bir dönemdi. Çünkü hem de Ramazan'dı böyle. Cansucuğumun sınav haftasına falan denk geldi. 2 hafta boyunca sınavları vardı. Caner zaten sınava hazırlanıyor biliyorsunuz. Önümüzde bir lise sınavımız var. Çok şükür artık bundan sonrasında inşallah yola girecek. Bugün gideceğim. Manuel terapiye başlayacağız muhtemelen. %90 başlayacağız. Dün akşam detaylı bir şekilde konuştuk dediğim gibi. Durumlar böyle işte arkadaşlar. Biz şimdi kahvaltı tabağımızı hazırlayalım. Sonrasında ortalığı bir toparlarız şöyle kızımla beraber. Saat 3'te randevumuz var. Şu an saat 12, 2.30 gibi falan evden çıkmam gerekecek. Yavaş yavaş işlerimi yapayım, halledeyim. Çok özledim evimin işini gücünü yapmayı. Gerçekten o kadar çok özledim ki. Yani Rabbim kimseyi sağlığından etmesin. Buraları da çok özledim. Yani eski hayatımı gerçekten çok özledim. Yani böyle işimin bitmediği günleri özledim inanın. Mutfağa girip pasta börek yapmayı özledim.
Ne bileyim. Çok şey var özlediğim. Hani Rabbim sağlık versin de yaparız değil mi arkadaşlar? En önemlisi sağlık. Sağlık olmadı mı hiçbir şeyin anlamı yok. İstersen saraylarda yaşa, istersen işte en güzel yerlerde yaşa, dünyanın cennetinde yaşa ama sağlığın olmadı mı, bir tarafın ağrıdı mı hiç önemi yok. Rabbim hasta olan bütün kullarına şifa versin, şifa nasip eylesin. Onlarla beraber bana da şifa nasip eylesin inşallah. Biraz uykusuzum. Dün çok fazla yoruldum, çok fazla yol yürüdüm. Sonrasında da dün birazcık böyle çiçek araştırması yaptım. Begonvil çiçeği aldım ben arkadaşlar. Çok seviyorum begonvili. Böyle Akdeniz'e gittiğimiz zaman o bahçelerdeki o çiçekleri açmış görmek beni çok cezbediyordu ve çok hani böyle gözüm takılıyordu hep televizyonda da gördüğüm zaman. Nihayet bir tane begonvil çiçeği aldım ama Instagram'dan böyle olumsuz şeyler yazıyorlar hep. Bakımı zordur, işte orada büyümez, burada büyümez, işte bakamazsınız, işte ben çok hani aldım ama büyütemedim, şöyle oldu, böyle oldu. İnşallah büyür, İnşallah büyütebilirim. Onu da göstereyim size, sonrasında kahvaltı tabağımızı hazırlayalım. Bakın teyzeleri, benim begonvilim bu. Aldım. Nereden aldım? Burada bir tane şey var, çiçek serası var, oradan aldım. Hiç buralara bakmayın arkadaşlar. Evimiz dağınık, evimiz birazcık perişan. Böyle çiçeklerimizi Cansucuğum buraya koydu. Anne dedi böyle birazcık hani güneş alsınlar falan dedi. Buraya böyle getirdi. Öylece de kaldı. Çiçeklik şu an boş yan tarafta. Çok seviyorum teyzeleri. Bu begonvili çok seviyorum. İnşallah yerini sever. İnşallah böyle hani çiçekler açmaya devam eder. İnşallah kedilerim bir şey yapmaz. Bakın hemen böyle yapraklarını koparmışlar. Ay neyle mücadele edeceğimi şaşırdım ben. Hastalıkla mı mücadele edeyim, kedilerle mi mücadele edeyim? Ama aldığımız zaman şu yaprakları böyle sarı sarıydı. Meğersem yerini sevmemiş. Yerini sevmezse yapraklarını sarartıyormuş. Seradan aldım ben bunu. Yapraklarını sarartıyormuş. Böyle yeşillendiği için de mutluyum. Demek ki dedim burayı sevdi. Demek ki olacak inşallah diye düşünüyorum, umut ediyorum. Şimdi gidelim kahvaltımızı hazırlayalım biz kızımla beraber. Kahvaltımızı yapalım. Sonrasında da çıkar gideriz bakalım. Önce birazcık ortalığı da toparlarız. Cansucuğum tabakları hazırladı. Ben de hemen şöyle yumurtalı ekmek yaptım arkadaşlar. Anne kız şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. İkişer dilim yaptım. Şöyle güzelce de kızardı. Birazcık da şu tarafı kızarsın. Heh. Benim canım yumurtalı ekmek çekti. Valla bayağıdır yememiştik. Ramazan'da falan da yemedik. O yüzden şöyle peynir, domates, yumurta, yumurtalı ekmek. <laughs> Çok güzel bir kombin oldu değil mi? <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlar. Çayımızı da demlemiştim. Şimdi çaylarımızı da doldururuz. Güzelce karnımızı doyuralım bakalım. Çaylarımızı da doldurdum. Hep beraber gidelim masamıza. Runner'larımızı da, pardon, Amerikan servislerimizi de böyle getirdim. Uzun zamandır böyle kahvaltı yapmadık. Gerçekten özlenen günler diyebilirim. Kızımla beraber şöyle keyifli keyifli bir kahvaltı yapalım. Saati de 12.30 yaptık bu arada. Evet. Biz hazırız. Ali Beyciğim eve geldi arkadaşlar. <laughs> Ona da güzel bir yumurtalı ekmek yaptım. Şimdi çayını içiyor. Birazdan işine geri dönecek. Ne yaptın kocacığım bugün, anlat bakalım. Arkadaşlarımız seni de özlemişlerdir.
Bugün ne yaptım?
Üzüm. Çekil annem oradan.
Evraklarımı yaptım, yoruldum. Kaçamak yaptım, yemeğe geldim. Peynir yesin çocuk.
<laughs> Üzüm. Vallahi arkadaşlar biz kediler eve geldiği zaman şey yapıyorduk böyle.
Aman masaya çıkmasın.
Alışamıyorduk. Masaya çıkmasın, onu yapmasın, bunu yapmasın. Kızıyorduk, ediyorduk. Şimdi kendimiz
Aynı tabaktan yiyoruz.
<laughs> o duruma geldik neredeyse arkadaşlar. Kıyamıyoruz, hiç kıyamıyoruz bunlara. Hiç, hiç. Üzüm, annem, annem.
Pınar'ın peynirini de seviyor.
O kadar tatlılar ki teyzeleri. Bizimle beraber uyuyorlar, bizimle beraber uyanıyorlar. Yani bizi uyandırıyorlar. Ali Beyciğim de alıştı. Yani gerçekten biz böyle kırıp döküyorlar ama evet, evet.
Evet, kırıp döküyorlar. Lar demeyelim de döküyor. Değil mi?
Lokum çok uslu. Lokum çok uslu teyzeleri. Çok hanımcık. Yani sizinle görüşemediğimiz zaman Lokum kısırlaştırma ameliyatı oldu arkadaşlar. Bakın şurada da yara izi var. Ameliyat yeri. Yok. Ay, ay, yok yok annem yok, dokunmadım, yok. Yok. Korkutuyor beni bazen böyle. Direkt oraya dokunulunca tepki verebiliyor. Çünkü hala tam olarak iyileşmedi. Ama kısırlaştırdıktan sonra huyu çok değişti. Çok daha sevecen, çok daha sakin bir kedi oldu. Yani böyle eskiden hiç böyle mırlamazdı, yaklaşmazdı, dokunamazdık.
Dokunamaz
Şimdi daha böyle sakin, daha böyle ılımlı, bizimle beraber yatıp uyuyor bile yani. Böyle uyuyacağı zaman yanımıza gelip yatıyor. Çok değişti. Böyle işte durumlar böyle. Biz de birazdan hazırlanır çıkarız herhalde. Dışarıda hava çok güzel. Kaç derece dedin kocacığım sen?
26.
26 dereceymiş hava dışarıda arkadaşlar. Artık gömlekleri falan, yazlıkları giyme zamanı geldi. Hiç uzunları falan. Bir de şimdi benim kolum sakat. Yazlık kışlık değiştirme işi de var tabii. Onları da bir halletmek lazım. Orkidelerim de böyle bakımsız kaldı. Hiçbir şeyle ilgilenemedim.
Sağlık olsun, ne yapalım, her işin başı sağlık. Şimdi ortalığı toparlayabildiğimiz kadar toparlayalım. Sonrasında belki Ali Bey'le giderim. Sen ne zaman çıkacaksın kocacığım?
Ben hemen hemen.
Hemen çıkacaksın. Biz yetişemeyeceğiz galiba ona. Bir bakalım, ayarlayalım.
Ben başkasının arabasıyla
Biz Ali Bey'le buluştuk. Evimize geldik arkadaşlar. Ne yaptık? Fizyoterapiste gittik. 3 hafta boyunca haftada 2 kere egzersiz programımızı ayarladık. İnşallah kolum düzelecek. Zaten bayağı bir düzelmiş. Çok da mutlu oldum hani böyle olunca. Gerçekten çok mutlu oldum. Birazcık da şöyle fındık ezmesiyle. Ne aldık Cansucuğum? Acılı ezme aldık. Acuka gibi. Şimdi evimize geldik işte çok şükür. Ben begonvil araştırması yapacağım diye uykusuz kaldım. Vallahi dün gece 4'te yattım. Sabahleyin de Ali'ler işe giderken uyandım onlarla beraber. Çantamda kalmış öyle yukarıda. Telefonu çıkardım ya. Sonrasında da uyumadım işte. Bugün de böyle uykusuzum. Şimdi bir de lahmacun söyleyeceğiz. Kimin canı ne çekiyorsa onu söyleyeceğiz işte. Bugünü de böyle geçiriyoruz işte arkadaşlar. Ne kadar çok işte dedim. Giriyorum şimdi evimize.
şöyle karıştırıyoruz.
<laughs> Benden önce Ali Bey lafa girdi.
Arkadaşlar şöyle koyulaşana kadar, kaynayana kadar
<laughs> Evet.
tekrarlayan hareketlerle karıştırıyoruz.
<laughs> Tekrarlayan hareket bizim evimizde çok fazla konuşuluyor. Çünkü benim golfçü dirseğimin oluşma sebebi tekrarlayan hareket arkadaşlar.
Koyulaştı.
Caner'cim muhallebi istedi. Ben de hemen şöyle magnolia yapayım istedim. Akşam yemeğimizi falan yedik. Dışarıdan söyledik arkadaşlar. Bisküviyi de böyle çektim. Birazcık daha çekeceğim. Dışarıdan söyledik, sağ olsun Alişim, ben lahmacun istiyorum dedim. Sipariş verdim. Şöyle yuvarlak yaparak karıştırman lazım. Heh, dibine dokuna dokuna. Sonra Cansucuğum da böyle dürüm istiyorum dedi. Biz lahmacun yedik. Cansucuğum dürüm yedi. Akşam yemeği işini çıkardık. Şimdi işte şöyle güzel tatlılar yapacağım. Sonrasında da çayımızı içeriz inşallah.
Oldu bu.
Oldu galiba. Az bir karıştırma bakalım. Göz göz oluyor mu? Göz göz olması lazım. Başlıyor. Biz şimdi hemen böyle sunum kaselerimize falan bir dolduralım şöyle bisküvimizi, sonra muhallebimizi. Ondan sonra da afiyetle yeriz inşallah. Çocuğun canı çekti. Vanilin ve tereyağımızı da ekledik arkadaşlar. Böyle göz kararı ekliyorum. Ben şurada kocacığım tereyağı bak. Orada daha tam erimedi galiba. Vanilin ve tereyağımızı da ekledik. Şimdi Alişim güzelce onu çırpacak. Altını kapattık. Sonrasında dediğim gibi kaselere hemen bölüştürüp servis yapacağız. Soğuduğu zaman tabii.
Magnolyalarımız hazır. Hemen böyle getirdim salona arkadaşlar. Ali Beyciğimle beraber fotoğraf çekineceğiz. Şimdi Instagram'da paylaşacağım. Soğumasını bekleyeceğim. Çay suyumuzu da koyduk işte. Şu tepsimi de antikacıdan almıştım. İlk kez kullanıyorum. Şu tarafında da şöyle bir şeyi var. Tutma yeri diyeyim. Şöyle askılı bir tepsi. Çok severek, beğenerek aldım. Birazcık böyle paslı maslı yerleri var ama o kadar da olur. Şimdi biz Alişim'le fotoğrafımızı çekinelim. Sonrasında Instagram'daki bizi seven takipçilerimizle paylaşalım. Arkadaşlar vedalaşmak için geldim. Nihayet çayımızı falan biz demledik. Çayımızı da içtik. Tatlımızı da yedik. Ben hepsini bitiremedim. O kadar yorgunum ki bir bardak çayla yetineceğim bu akşam. Gerçekten çok yorgunum. Dün akşam gece 4'e kadar begonvil çiçeğinin nasıl bakıldığını falan filan diye araştırdım. Bayağı bir araştırma yaptım. Çünkü büyütmeyi, yetiştirmeyi gerçekten çok istiyorum. Çiçeği zaten çok seviyorum. O yüzden uykusuz kalmıştım ama bu akşam muhtemelen şu an saat 11:10 var. Erkenden uyuyacağım Allah izin verirse. Sabahleyin de erken başlayacağım. Böyle evimin işini gücünü yavaş yavaş gün içine yayarak kendimi çok fazla yormadan yapmaya çalışacağım. Artık bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar sevgiler, selamlar diyecektim. Çok tekrarlamış gibi oldum. Neyse hadi hoşça kalın. Öpüyorum sizi.